Merhaba, bugünlük Roblox'un fragmanı çekiyorum. Yani fragman dediğimiz, ben bu oyunu çekeceğim arkadaşlar. Bunu short videosunu atacağım. Gördüğünüze göre benim karakterim güzel olmuş mu yorumlara yazarsınız. Ama benim tipim böyle değil arkadaşlar. Size bundan başka bir oyun gösteririm. Ben sadece fragmanını çekiyorum arkadaşlar gördüğünüze göre. Şimdi arkadaşlar karakterimi gördüğünüz gibi oyun böyle. Herkes şey başlıyor. Ben şimdi size biraz bir tanesini göstereyim arkadaşlar. Şuradan 1 vs 1'e gireyim arkadaşlar. Gördüğünüze göre buradan 1 vs 1 yapabilirsiniz istiyorsanız. Arkadaşlar başlıyoruz. Mesela başladık diyelim biz. Arkadaşlar bunu short'a atacağım. Şimdi başladık. Adam yine öldürmeye çalışacak. Ben de onu öldürmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Adam yine... Arkadaşlar hemen kazandık. Mesela oyun böyle. Adamları şey yapmanız gerek arkadaşlar. 2 kişilik, 4 kişilik falan da oynanabilir. Ben size şu an amaçlı olarak gösteriyorum. Ben kaybettim. Arkadaşlar kazandık gördüğünüze göre. Şimdi bir daha silahımı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yine kazandık gördüğünüze göre. Şimdi arkadaşlar adamı öldürmemiz gerek. Mesela orada. Çak atıyor, bak bak bak. Hadi, hadi. Aa, kaybettim ya arkadaşlar. Arkadaşlar sinsi sinsi kaç. Hayır arkadaşlar 3'e 3 kaybedeceğiz. Arkadaşlar bunu yenmem gerek. Hadi. Aa arkadaşlar kaybediyorum. Acilen kazanmam gerek. Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar kaybettik ya. Olsun arkadaşlar, oyun böyleydi. Ben size amaçlı olarak gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu amaçlı olarak gösterdim. Ben bir gün böyle bir oyun çekeceğim belki arkadaşlar. Belki bir gün böyle bir oyun çekeriz. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.